Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. Maignan Galatasaray'ın teklifini net şekilde reddetti. İtalya basınında yer alan son haberlere göre Galatasaray, Milan'ın yıldız kalecisi Mike Maignan için sürpriz bir hamle yaptı ancak beklediği cevabı alamadı. Sarı Kırmızılı yönetim, 30 yaşındaki Fransız eldivenin menajeriyle temasa geçerek bir nabız yokladı. Ama gelen yanıt oldukça netti. Transfer düşünülmüyor. Sport Mediaset ve DAZN'de transfer haberleriyle tanınan gazeteci Orazio Accomando'nun iddiasına göre Galatasaray cephesi Maignan'ın temsilcileriyle iletişime geçerek oyuncunun Türkiye'ye ve Süper Lig'e bakış açısını öğrenmek istedi. Ancak bu girişim daha başlangıç aşamasında sonuçsuz kaldı. Fransız kalecinin cephesi Türkiye'ye transfer ihtimalini kategorik olarak reddetti. Bu durum elbette Galatasaray için hayal kırıklığı oldu. Özellikle bu sezon Avrupa'da güçlü bir kadro kurmak isteyen ve Şampiyonlar Ligi hedefi bulunan Sarı Kırmızılılar, kaleci mevkisinde dünyaca tanınan bir ismi kadroya katarak büyük bir ses getirmeyi planlıyordu. Ancak Maignan şu an için kariyerine Milan'da devam etmekte kararlı görünüyor. Geçtiğimiz dönemde Chelsea ile adı ciddi şekilde anılan Maignan, FIFA Kulüpler Dünya Kupası öncesi İngiliz deviyle anlaşma noktasına gelmişti. Ancak transfer gerçekleşmeyince oyuncunun karar süreci daha da hassaslaştı. Artık acele kararlar almak yerine kariyerini uzun vadeli planlarla yönetmek istiyor. Bu da şu anlama geliyor. Maignan, Milan'daki sözleşmesini 2026 yılına kadar tamamlamayı ve sonrasında bonservissiz bir şekilde yeni bir sayfa açmayı düşünüyor. Serbest kalacağı tarihi beklemek onun için hem ekonomik hem de sportif açıdan daha cazip olabilir. 2021 yazında Lille'den Milan'a 16,4 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan Maignan, Gianluigi Donnarumma'nın boşluğunu doldurmak üzere kadroya katılmıştı. Kısa sürede Milan taraftarının sevgilisi haline gelen Fransız eldiven, şimdiye kadar 163 resmi maçta görev aldı. Bu süreçte Serie A şampiyonluğu ve İtalya Süper Kupası zaferi yaşadı. Galatasaray'ın bu transfer girişimi kulübün ne kadar büyük hedefleri olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor. Avrupa'da kalıcı başarılar isteyen Sarı Kırmızılılar kadrosunu dünya çapında isimlerle güçlendirmek istiyor. Her ne kadar Maignan bu yaz için hayır demiş olsa da futbol dünyasında dengeler hızla değişebiliyor.
Bugünün kapalı kapısı yarın aralanabilir. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Yönetim, Maignan gibi kaliteli isimlerin peşini bırakmayarak kulübü Avrupa'da yeniden zirveye taşımak istiyor. Taraftarlar da bu tarz girişimlerle umutlanıyor. Çünkü artık Galatasaray sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da güçlü bir oyuncu olduğunu her fırsatta gösteriyor. Özetle, Maignan transferi şimdilik rafa kalktı. Ancak Galatasaray'ın vizyonu ve transferdeki kararlılığı önümüzdeki dönemde çok daha büyük sürprizlerin habercisi olabilir. Gözler artık yönetimin atacağı yeni adımlarda. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray'da N'Golo Kante rüzgarı. Fransız yıldız gündemde mi? Galatasaray camiasında son günlerde konuşulan yeni bir iddia taraftarları heyecanlandırmış durumda. Sarı Kırmızılıların Suudi Arabistan ekibi Al İttihad forması giyen dünyaca ünlü orta saha oyuncusu N'Golo Kante için nabız yoklayabileceği öne sürülüyor. Henüz resmi bir girişim olmasa da kulislerde bu transferin ciddi şekilde değerlendirildiği konuşuluyor. 34 yaşındaki Fransız futbolcu yıllar boyunca hem kulüp takımlarında hem de Fransa milli takımında gösterdiği performansla tüm dünyada takdir toplayan bir isim haline geldi. Bitmek bilmeyen enerjisi, sahadaki çalışkanlığı ve oyunu iki yönlü oynayabilme kabiliyetiyle tanınan Kante, tam da Galatasaray'ın orta sahada ihtiyaç duyduğu tipte bir oyuncu olarak değerlendiriliyor. Galatasaray yönetimi, Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda kadroya lider karakterli ve yüksek tecrübeye sahip oyuncular eklemek istiyor. Bu bağlamda Kante gibi bir ismin transfer edilmesi sadece sportif açıdan değil, marka değeri açısından da kulübe ciddi katkı sağlayabilir. Fransız yıldız, dünya futbolunun sayılı orta sahalarından biri olarak kabul ediliyor. Kante'nin Al Ittihad'daki kariyeri oldukça dikkat çekici. Suudi Arabistan'a transfer olduktan sonra birçok kişi onun performansında düşüş yaşamasını beklese de Fransız yıldız oyuna olan bağlılığı ve disipliniyle göz doldurmaya devam ediyor. Ancak futbol kulislerinde konuşulanlara göre oyuncunun Avrupa'ya dönme fikrine tamamen kapalı olmadığı belirtiliyor. Galatasaray ise bu durumu fırsata çevirmek istiyor. Sarı Kırmızılılar Kante gibi bir ismi ikna edebilecek hem futbol kültürüne hem de Avrupa sahnesinde oynama fırsatına sahip. İstanbul'un cazibesi, Galatasaray taraftarının tutkusu ve kulübün köklü yapısı birçok yabancı oyuncu için her zaman önemli tercih sebepleri arasında yer aldı.
Kante için de durum farklı olmayabilir. Transferin gerçekleşmesi için elbette birçok etkenin devreye girmesi gerekiyor. Kante'nin yüksek maaşı, Al Ittihad'ın tavrı ve oyuncunun kariyer planlaması bu etkenlerin başında geliyor. Ancak Galatasaray yönetiminin oyuncunun temsilcileriyle temas kurabileceği ve şartları değerlendirmeye alabileceği ifade ediliyor. Bu tür yüksek profilli transferlerde sürecin zaman alması olağan. Galatasaray sabırlı davranarak doğru zamanı bekleyebilir. Öte yandan takımın orta sahadaki oyun yapısını güçlendirmek adına Kante gibi bir profilin düşünülmesi bile yönetimin ne kadar iddialı planlar yaptığına işaret ediyor. Henüz resmi bir açıklama ya da doğrulama yapılmamış olsa da bu iddia Galatasaray taraftarları arasında büyük heyecan yarattı. Sosyal medyada Kante Galatasaray'a yakışır mı? Ya da böyle bir lider orta saha takımımıza seviye atlatır gibi yorumlar şimdiden konuşulmaya başlandı. Taraftarlar özellikle Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda bu tarz dünya çapında oyuncuların takıma katılmasını istiyor. Sonuç olarak N'Golo Kante ismi şimdilik sadece bir iddiadan ibaret. Ancak Galatasaray'ın büyük hedefleri ve transfer stratejisi göz önüne alındığında bu söylentinin gerçeğe dönüşme ihtimali hafife alınmamalı. Önümüzdeki haftalar bu dedikodunun ne kadar sağlam temellere dayandığını gösterecek. Bekleyip göreceğiz. Ancak bir şey kesin. Sarı Kırmızılı camiada heyecan şimdiden başladı. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.